Fix Borsa kanalında herkese merhaba, kolay gelsin. Yasal uyarı yapalım, asla yatırım tavsiyesi yoktur. Bir arkadaşımızın diğer Alfas hissesine bakalım. Elit hissesini yorumladık. Şimdi Alfas hissesi günlük olarak bu ayı bölgesinde. Ayı bölgesinde olduğu için nedir? Her zamanki söylediğimiz kelime hacimsiz olur, isteksiz olur ve kolay kolay yukarı gitme ihtiyacı hissetmez. Ki şuradan gelen bir trend zaten bunu desteği olarak görünüyor. Bu trend yani neye tekabül ediyor? 41 41.30 mu? Evet, 41.30 civarına tekabül ediyor. Bu önemli bir desteğidir. Şuradan gelen trendi kırdığı zaman zaten günlük olarak ne yapacaktır? Yükseliş trendine başlayacaktır. Önemli günlük de önemli seviyesi, bakın dikkat ayı diye belirttiğim nokta 52.66 seviyesidir. Bu günlük olarak grafiği stabildir. Buralarda seyredecektir. Bu haftalık grafiği. Haftalık grafiği böyle olduğu için, pardon, bu haftalık grafiği. Haftalık grafiğinde nedir? Bu hisse hareketi sığ olur, hacimsiz olur, isteksiz olur. Yani sizleri biraz değil bayağı bekleteceğe benziyor. Yani eğer ki 52.66'yı kırdığı zaman yukarıya, o zaman şuradaki 64 değerlerini test etme yoluna gidecektir. Çünkü niye burada ikili dip formasyonu vardır? Bunu kırdığı zaman iki dip formasyonu çalıştırıp şu 64 seviyelerine gelecektir. Şimdi 64 seviyelerine geldikten sonra şuradan gelen trendi de kırdığı zaman şu trendi zaten artık eski zirvesine doğru yavaş yavaş gidecektir. Bu hemen gitmez. Çünkü hisse ayı bölgesinde olduğu için sizleri bayağı bekleteceğe benziyor. Bunun için ayrı bir hikaye lazım, ayrı bir kap haberler lazım bu hissenin gidebilmesi için. Günlük olarak bakalım. Günlük olarak evet, yani biraz önce dediğim haftada çizmiş olduğum ikili dip formasyonu günlükte de ortaya çıktı. Ne demekti? Dikkat ayı dediğim 51-30 civarı günlükte de. Yani burayı kırdığı zaman ne yapacaktı bu hisse? İkili dip formasyonu çalıştırıp yukarı doğru hareket edecektir. 51-56, 51-30'u geçtiği zaman hissede rahatlama meydana gelecektir. Şu an hissede düşüş formasyonu genel itibariyle hala devam ediyor. Yani evet düştü, artık bu yükseliş trendine girer emaresi hala yoktur. Ama şu 51,5 üzerindeki kapanışlar günlük olarak hisseyi iyi yerlere taşıyacağını düşünüyorum. Haftalık grafiğin, aylık grafiğine bir de bakayım. Aylık grafiğinde ne diyor? Aylık grafiğinde net bir şey yoktur, evet. Haftalıkta yine şu seviyeye denk geliyor. 52-50 seviyesinin üstündeki kapanışlar olumlu olacaktır diye düşünüyorum yani. Diyeceğim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanala abone olmayı unutmayın.